Ayvalık Belediyesi Orhan Peker Sanat Galerisi Ressam Tayfun Önel'in Renkler ve Lekeler isimli resim sergisine ev sahipliği yapıyor. sekiz Nisan akşamına kadar gezilebilecek olan serginin açılışını gerçekleştiren Ayvalık Belediyesi Başkan Yardımcısı Ersan Bahar, her hafta bir sanatçıyı konuk etmekten, eserlerini paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyduklarını belirtti. Bahar, Ayvalık'ın turizm kenti olmasının yanı sıra artık bir sanat kenti olarak da anılmaya başlandığını söyledi. Uzun yıllar iş hayatı ve resim tutkusunu birlikte sürdüren Tayfun Önel, Şeref Bigalı, Mustafa Akgün, Ramazan Tuzcuoğlu ile çalıştığını, onların yol göstermeleri sayesinde bulunduğu yere geldiğini ve resim karakterinin oluşmasının sağlandığını belirtti. Tayfun Önel, resimlerimde mavi ve turkuvaz doğa, deniz ve hayat konseptlerini ön plana çıkarmayı tercih ediyorum. Canlı, kirletilmemiş ve bir ölçüde vahşi renkleri tuvallerime yansıtıyorum dedi.